Devlet başkanlarının hepsinin birçoğunun olduğu ve bir ülkenin cumhurbaşkanının, seçilen cumhurbaşkanının yemin ederek göreve başlayacağı ve dolayısıyla bu anlamda çok ciddi anlamda bir misafirperverlik söz konusu. Ancak böyle bir menfur suikast ile karşı karşıya kalıyor ve sarsılıyor dünya. Tabii bu aslında daha önceden hatırlarsanız Aralık ayının, yani 2023 yılı Aralık ayında İsrail İstihbarat Servisi Şin Bet'in Başkanı Ronen Bar, Hamas liderleri dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye ve Katar dahil onları yakalayıncaya kadar peşlerini bırakmayacağız şeklinde bir açıklaması olmuştu. Hatta bunun üzerine Cumhurbaşkanımız Erdoğan şiddetli bir cevap vererek eğer böyle bir adım atılırsa sonuçlarının çok ağır olacağını ve bir bedel ödeneceğini ifade etmesi İsrail medyasında ve İsrail basında çok ciddi anlamda etki etmişti, yer almıştı. Elbette İsrail'in bu yapmış olduğu harekete baktığımız zaman bir defa şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bir defa siz az önce bir cümle kurdunuz. Yani bana bu konuda sitem etmeyin ama dünya gözlerini Orta Doğu'ya çevirdi diyorsunuz.
Estağfurullah. Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı, hatta 1990'lardan sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılışından sonra dünyanın gözü nerede zannediyorsunuz Tuğba Hanım?
Ne doğru söylüyorsun.
Yani dolayısıyla dünya hiçbir zaman için Orta Doğu'dan ayrılmadı.
Dünyanın gözü aslında her zaman orada ama bir taraftan da gözü kapalı bir şekilde orada efendim.
Evet. Çok doğru. Bakın eğer bu suikast bir Avrupa ülkesinde olsaydı veya bir Amerika'da olsaydı dünya ayağa kalkardı. Veya bu yine bir İslam ülkesinde ama batılı bir herhangi bir sivil toplum kuruluşu liderine, başkanına veya bir devlet erkanına olsaydı dünya yine ayağa kalkardı. Tabii dünya üzerinde çift kutuplu ve tek yanlı bir tarafgirlik var. Bunun da etkisi şu, dünya üzerinde haklının güçlü olduğu değil, güçlünün haklı olduğu bir süreci yaşıyoruz. Bu bizler için bir örnek olması gerekir.
Ya geçtiğimiz ay İran Cumhurbaşkanı'nı konuşuyorduk efendim.
Tabii öncelikle ben hemen yine Cem Bey'den kopya çekeyim.
Hiçbir sonuca da varamadık.
Estağfurullah.
Gerçekten özlemiştik. Onun olmaktan Tolgan Bey de aynı şekilde öyle. Mustafa Ertekin Bey de geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Öncelikle İsmail Haniye'ye Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah gani gani.
Fuat Şükür'e Allah'tan rahmet diliyorum. Sadece onlar değil, onların şahsında 40 bin ve geçmişteki tüm Filistin ve İslam şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Bunların hepsi, bu oranın hepsi aslında bizi silkelemesi gereken tek başına devasa olaylar. Fakat biz buradan ders çıkaramıyoruz.
Bravo.
Ders çıkaramadığımızı nereden anlıyoruz? Biraz sanki karışık gibi konuşuyorum ama o kadar çok doluyuz ki. Bakın bugün Türkiye'nin kuşatıcı bir siyasi partisinin genel başkanlığını üstlenmiş olan Mustafa Dervişoğlu, Türkiye'de bir günlük yas ilan edilmesinin karşısında biz bunu kabullenemeyiz demiş. Tam cümlesini okuyayım müsaadenizle. Yani böyle bir şey olan.
Devletin teamülleri vardır. Cumhurbaşkanının keyfine ve yetkisine göre milli yas ilan edilemez.
Evet.
Bu Türk milletine bir dayatmadır diyor.
Edilemez, evet.
Yazıklar olsun.
Şimdi Cumhurbaşkanının keyfine göre ya bir defa belki değinecektir Cem Bey hukuki olarak daha detaylı olarak ama ben çok kısa olarak hemen değineyim.
Evet, hukuki boyutu.
Bakın bir defa ulusal yas niçin ilan edilir? Hemen baktım.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı sitesinden. Diyor ki ulusal yas ve milli yas bir ülkenin halkının büyük bölümü tarafından yerine getirilen yas tutma ve anma eylemlerinin gerçekleştiği gün olarak tanımlanır. Bugünlerde o ülkeden veya başka bir yerden, başka bir ülkeyi de kastediyor. Önemli bir kişinin veya kişilerin ölümü, cenazesi veya bunların yıl dönümü nedeniyle hükümetler tarafından ilan edilir diyor. Bu Türkiye'deki anayasamızda, hukuk sistemimizde ve literatürde olan bir husus. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanımızın keyfi olarak ortaya koyduğu bir adım değil. Kaldı ki bunu birazdan detaylandıracağım. Ve bunun geçmişte örnekler var mı diye baktım. İki tane örnek çıkardım.
Evet.
Bir tanesi Turgut Özal. 8. Cumhuriyet
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı'nın vefatında Mısır ve Pakistan'da yas ilan etmiş. Şimdi yani Mustafa Derviş olduğuna göre Mısır ve Pakistan'daki bir muhaliften çıkıp da Türk Cumhurbaşkanı'nın vefatından bize ne kardeşim deseydi ne olurdu? Ya bu ülke Pakistan'la Mısır'ın köklü tarihsel ilişkimize bakarsak eğer son derece bizi onur edici bir şey değil mi? Kardeşlik bağımızı artıran, ülkeler arası diyalogları artıran, birbirimize güveni perçinleyen bir adım. 2010 yılında bakın çok ilginç, bu da batıdan bir örnek. 2010 yılında Polonya Hava Kuvvetleri'nin Tu-154 uçağı düşüyor ve bunun için Polonya, Brezilya, Kanada ölenler için İspanya, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Gürcistan, Macaristan, Letonya, Litvanya, Moldova, Romanya, Rusya, Sırbistan, Slovakya, Ukrayna ve Türkiye yas ilan ediyor. Yani Türkiye sadece bugün içimizdeki bir takım insanların ifade ettiği gibi sadece İslam coğrafyasına ve onların ifadesiyle Araplar diye küçümseyerek baktıkları bizim din kardeşlerimiz olduğu ülkelere yönelik olan bir adım değil bu adım. Yani bu Cumhurbaşkanımızın keyfi olarak ortaya koyduğu bir şey değil. Filistin meselesi bizler için son derece kıymetli ve değerlidir. Bakın bizim askerlerimizin tamamına sorsanız hepsi hedef olarak Kızıl Elma söyler. Kudüs der. Bizim Selahaddin Eyyubi tarih kitaplarımızda her Müslüman gencin hayali ve hedefi olarak bir komutan olarak durur bizim tarihimizde önümüze örnek olarak.